Sevgili arkadaşlar, Diyanet T V ekranlarından Bir Çocuk Bir Dünya'dan merhaba. Ekran başına hoş geldiniz. Bugün nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Umarım çok iyisinizdir. Bizler çok keyifliyiz, mutluyuz. Çünkü her bölümde yeni arkadaşlarımızı stüdyomuzda misafir ediyoruz ve onları tanıyoruz. Arkadaşlarımızla sohbet edeceğiz, oyun oynayacağız, telefon bağlantılarımız olacak. Güzel bir bölümle karşınızdayız. Bir Çocuk Bir Dünya başlıyor. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da stüdyomuzda yeni misafirlerimiz var. Bugünkü misafirlerimiz kimler? Şöyle bir bakıyoruz. Ömer, Erva ve Elif. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Harika görünüyorsunuz. Sesler böyle coşkulu geliyor. Sohbetimize Ömer'le başlayalım. Ömer'i alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Gel. Ömer hoş geldin.
Hoş bulduk.
Mikrofona dokunmadan sohbet edelim, olur mu? Evet, böyle çok güzel. Ömerciğim nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Kaç yaşındasın?
Altı.
Altı. Neler yapıyorsun? Bize kendini tanıtır mısın? Neler yapmayı seviyorsun?
Resim.
Resim yapmayı seviyorsun. Başka?
Oyuncaklarla oynamayı.
Sen çiçekleri tanıyor musun?
Evet.
Hangisini tanıyorsun mesela?
Kara hindiba.
Kara hindiba. Nasıl bir çiçek o çiçek?
<laughs>
Biraz böyle bir çiçek tarif edebilir misin? Ne renk?
Sarı.
Sarı renkte.
Evet.
Kara hindiba çiçeğini tanıyorsun. Seviyorsun. Sen hiç birine çiçek verdin mi?
Aa, aa.
Vermedin. Annene bir gün çiçek ver, olur mu?
Verdim.
Verdin mi?
Anneme verdim.
Annene verdin. Ne dedin verince çiçeğini annene?
Rica ederim dedim.
Rica ederim dedin. Annen sarıldı. Ah Ömer teşekkür ediyorum diye çok mutlu oldu mu? Eminim çok mutlu olmuştur annen.
Evet.
Peki abin sana yardım ediyor mu evde?
Evet.
Ediyor. Bugün sen Bir Çocuk Bir Dünya için ne hazırladın, ne okuyacaksın?
Cami Allah'ın evini okuyacağım.
Cami Allah'ın evi. Şiir mi okuyacaksın?
Evet.
Peki mikrofon senin. Şöyle mikrofona doğru dönüp okuyabilirsin. Dinliyoruz.
Hı hı.
Mikrofona dokunmadan okuyalım.
Ses yankılanıyor mu?
Sesin gidiyor, sen rahatlıkla söyleyebilirsin. Başla. Heyecanlandın mı?
Evet.
Bak heyecanlanma, biz bizeyiz. Güzelce okuyabilirsin.
Cami Allah'ın evi, uzundur minaresi, geniş kuble altında birleştirir bizleri.
Bitti mi?
Hı.
Devam ediyor, evet.
Sesi duyan müminler doldurur camilere.
Alkışlıyoruz. Ne güzeldi. Ömer, peki sen hiç camiye gittin mi?
Evet.
Kim götürdü seni?
Annem.
Annenle gittin. Bir hazırlık yaptınız mı camiye gitmeden önce?
Evet.
Ne yaptınız?
Yok, yapmadık.
Bir abdest aldınız mı camiye gitmeden önce?
Saldık.
Aldınız. Peki sana bir takke taktı mı annen? Saçlarına. Camiye gitmeden önce.
Hı-hı.
Peki Ömerciğim, bugün bizimle bu güzellikleri paylaştın. Peki sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Trafik polisi.
Trafik polisi olmak istiyorsun. Ömer'i alkışlarla yerine alıyoruz. Geçebilirsin. Evet, telefonumuzda bir arkadaşımız var. Alo.
Alo.
Muhammed Eymen, hoş geldin Bir Çocuk Bir Dünya'ya.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Sizlerin sesini duyunca çok çok mutlu oluyorum. Kaç yaşındasın?
Beş.
beş yaşındasın. Peki bizi nereden arıyorsun?
İstanbul Bayrampaşa'dan.
İstanbul Bayrampaşa'dan. İstanbul'a sevgilerimizi gönderiyoruz. Peki neler yapıyorsun? Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Boyama yapıyorum. Okulda, okula gidiyorum. Yemek duası yapıyorum.
Ne güzel. Okulda böyle güzel bilgiler öğreniyorsunuz, öyle mi?
Evet, arkadaşlarımla oyun oynuyorum. Kur'an okuyorum.
Harikasınız. En çok hangi oyunu seviyorsun?
Lego oynamayı.
Legolarla oynamayı çok seviyorsun. Peki bugün Bir Çocuk Bir Dünya için ne hazırladın, ne okuyacaksın?
Kevser suresine.
Dinliyoruz.
İnna a'dana kel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şanike huvel ebter. Sadakallahu.
Alkışlıyoruz, teşekkür ediyoruz Kevser Suresini okuduğun için Muhammed Eymen. Seni çok öpüyoruz. Hoşça kal. Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Stüdyodaki arkadaşımız Erva ile sohbetimize devam ediyoruz. Erva'yı alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Erva'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Çok güzel görünüyorsun. Erva, seni tanıyalım mı? Neler yapmayı seviyorsun?
Resim yapmayı, oyuncaklarla oynamayı.
Oyuncaklarınla oynamayı çok seviyorsun. Peki Erva'cığım, evde neler yapıyorsun?
Kardeşlerimle oynuyorum.
Kardeşlerin, kaç tane kardeşin var?
İki.
İki tane. Sen o zaman onların ablası mısın?
Benim bir tane ablam var. O benden büyük.
Evet.
O bizim ablamız.
O sizin ablanız, sen iki numarasın, iki tane de kardeşin var. Ne güzel, böyle çok mutlu, kalabalık. Güzel kardeşlerin de var, ablaların, ablan da var. Çok şanslısın. Peki Erva'cığım, ablanla nasıl zaman geçiriyorsun?
İyi.
İyi. Peki sen kardeşlerine yardım ediyor musun?
Evet.
Mesela neler yapıyorsun?
Kart istiyor veriyorum.
İstediklerini veriyorsun.
Evet.
Peki Erva, okulda neler yapıyorsun?
Kur'an okuyorum.
Kur'an okumaya başladın.
Evet.
Kur'an-ı Kerim harflerini de tanıyorsundur artık.
Evet.
Geçtin mi? Kur'an-ı Kerim okuyor musun? Yoksa cüzde misin?
Geçtim.
Geçtin. Her gün bir iki ayet mi okuyorsun?
Evet.
Kur'an-ı Kerim öğrenmek kolay mı?
Ee, evet.
Kolay, çok da güzel, değil mi? Önce harfleri tanıyoruz, öğreniyoruz.
Evet.
Sonra birleştirme, bağlama ve sonra sırasıyla Kur'an-ı Kerim'e geçmeye başlıyoruz. Ve çok kutsal kitabımız, hem de okumuş oluyoruz ve mutlu oluyoruz okuyunca.
Evet.
Sen de öğrenmeye başladın. Peki bize ilk beş tane Kur'an-ı Kerim harflerinden sayabilir misin aklına gelen?
Elif, B, T, S, Cim, H, H,
Evet.
D.
Çok güzel. İlk sırayı saydın. Harikasın. Erva'cığım, okulda başka neler yapıyorsunuz?
Oyuncaklar oynuyor.
Oyuncaklarla oynuyorsun. Okulda da böyle güzel zaman geçiriyorsunuz. Erva, bugün Bir Çocuk Bir Dünya için ne hazırladın, ne okuyacaksın?
Hmm.
Var mı hazırladığın bir şey?
Evet.
Dinliyoruz. Başlayabilirsin.
Ben küçük bir Müslüman, dinimdir benim İslam. Rabbimden hediyedir güzel kitabım Kur'an. Her isimde rehberim, benim can peygamberim. Adı anındığında salavat getireyim. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed.
Alkışlıyoruz. Ne kadar güzel. Peygamber Efendimizin adı anıldığında ona selam gönderiyoruz, değil mi? Şöyle beraber söyleyelim mi? Hadi orayı bir daha söyleyelim. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed.
Yes.
Peki alkışlıyoruz, çok güzeldi. Erva'cığım, büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Do- doktor.
Doktor olmak istiyorsun. Peki Erva'ya teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, telefonumuzda bir arkadaşımız var. Alo.
Şey.
Kerem, hoş geldin Bir Çocuk Bir Dünya'ya.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Keremcim kaç yaşındasın?
Hmm, dört.
dört yaşındasın. Bizi nereden arıyorsun?
İstanbul Kartalı'ndan.
İstanbul'dan arıyorsun. İstanbul'a sevgilerimizi gönderiyoruz. Peki seni tanıyabilir miyiz? Neler yapmayı seviyorsun?
Ee, oyuncak da oynamak seviyorum. Çubuk da oynamak seviyorum.
Oyuncaklarla oynamayı çok seviyorsun. Okula gidiyor musun kreşe?
Yok, annemin Kur'an kursuna gidiyorum.
Kur'an kursuna gidiyorsun. Peki Kur'an-ı Kerim harflerini tanımaya başladın mı?
Evet.
Ne güzel. Peki bugün ne hazırladın Bir Çocuk Bir Dünya için, ne okuyacaksın?
Hmm, İstanbul şarkını.
Dinliyoruz.
Öğreniyorum, öğreniyorum güzel dilimi. İstanbul sevgi, İstanbul. Çok mutluyum ben şimdi.
Teşekkür ediyoruz bu güzel şiirin için. Seni çok öpüyoruz. Allah'a emanet ol. Hoşça kal. Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Stüdyodaki arkadaşımız Elif'le sohbetimize devam ediyoruz. Elif'i alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Elif'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Çok güzel görünüyorsun Elif. Bugün kim hazırladı seni?
Annem.
Annen hazırladı. Ne güzel yakışmış elbisen.
Teşekkürler.
Rica ederim. Elif kaç yaşındasın?
Dört.
dört yaşındasın. Bize kendini tanıtır mısın? Neler yapmayı seviyorsun Elif?
Resim yapmayı seviyorum. Oyun yapmayı seviyorum.
Evet.
Çok soru yapmayı seviyorum. Yaptığım isimleri böyle bir de seviyorum.
Boyama yapmayı çok seviyorsun. Öyle mi?
Evet.
Ne güzel. Sen en çok hangi renkleri seviyorsun Elif?
Pembe, koyu pembe.
Pembe, koyu pembe. Bir açık pembe var, bir de koyu pembe var. Sen hem pembeyi seviyorsun hem de koyu pembeyi mi seviyorsun?
Evet.
Hmm, çok güzel. Peki okula gidiyor musun Elif?
Evet.
Ne yapıyorsun orada?
Oyun oynuyorum.
En çok hangi oyunu seviyorsun?
Ee, evcilik.
Evcilik. Arkadaşlarınla birlikte oynuyorsunuz.
Evet.
Başka neler öğreniyorsunuz okulda?
Haftaya.
Harfleri, Kur'an-ı Kerim harflerini öğrenmeye başladın mı?
Evet.
Sayabilir misin bize?
F, B, T, S, Ç, H, H, D, S, Y, S.
Çok güzel, harikasın. Tanımaya başlamışsın. Sen yakın zamanda da Kur'an-ı Kerim'e geçersin. Elif, evde neler yapıyorsun? Nasıl zaman geçiriyorsun?
İyi, evde oyun oynuyorum, resim çiziyorum.
Evde de resim çiziyorsun. Sen resimleri çok mu seviyorsun çizmeyi?
Evet.
Neler çiziyorsun resimlerinde?
Çiçek, ev, Bir de dışarı.
Ye- Yeşil park çiziyorsun. Parka hiç gittin mi?
Evet.
Kim götürdü seni parka?
Babam ve annem, abim.
Hep beraber gittiniz. Yolda giderken...
Hep hep park evimizin yanında dursak değildi.
Heh. Ha, uzakta değil park. Evinizin çok yakınında mı?
Evet.
Yürüyerek gittiniz.
Hı hı.
Hmm, çok güzel. Yolda sohbet ettiniz mi giderken?
Evet.
Sen kimin elini tuttun yürürken?
Babamı
Babanın elini. Babanla başka neler yapıyorsun? Nasıl vakit geçiriyorsun?
iyi düşünüyorum.
İyi vakitler geçiriyorsun. Annene yardım ediyor musun evde?
Evet.
Ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun?
Bana patatesteki sıra yardım ediyor.
Ne diyorsun? Patatesleri kesmesine yardım ediyorsun. Yemek hazırlığında yardımcı aşçı mısın sen annenin yanında?
Hayır.
Peki kek yapıyor musunuz annenle birlikte?
Ben kek yapmıyorum.
Kek yapmıyorsun. Sadece patatesleri kesmesine yardım ediyorsun beraber.
Evet. Evet ama bir de tabakta çiçeği kısıklığı kapısını yardım ediyorum.
Onlara da yardım ediyorsun, sofrayı da hazırlıyorsun. Oh oh ne güzel. Annenin işi kolaylaşıyor böylelikle Elifçim, öyle mi?
Hı hı.
Çok güzel. Elif sen hayvanları seviyor musun?
Evet.
Var mı beslediğin?
Hı hı.
Evinizde var mı kedi veya kuş?
Balık var.
Balık mı var?
Evet.
Nerede yaşıyor balık?
Bizim evde.
Sizin evde mi yaşıyor?
Hı.
Hmm, kaç tane?
Bir.
Bir tane. Adı ne onun?
Melek.
Melek. Kim koydu ismini?
Annem.
Annen. Ne renk Melek?
Beyaz bir çocuğu.
Bir ha, beyaz ve turuncu. Ona böyle yem veriyor musun Elif?
Evet, gözlemleri kırıyor olduğu için ben vermiyorum.
Annen mi veriyor?
Evet.
Sen balığı, meleği yani balığınızı böyle akvaryumun dışında mı seviyorsun?
Hı hı.
Hmm, peki çok güzelmiş. Elif, meyveleri seviyor musun?
Evet.
En çok hangi meyveyi seversin?
Elma, muz.
Elma ile muz. Muzla ne yapılır? Hangi yemekler yapılır biliyor musun?
Hiçbir yemekte koyamam ki.
Ay o muz hiç yemek olur mu yani, değil mi? Olmaz.
Evet. Mas. Sadece kek ve yazmıyor. Panikti.
Evet, muzlu süt içebiliriz sadece. Yemek olmaz tabii ki. Peki Elif'ciğim sen bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da ne okuyacaksın?
Küçük bir Müslümanı.
Dinliyoruz. Mikrofon senin.
Ben küçük bir Müslüman, dedim de benim İslam. Rabbimden hediyedir, düşer kitabım kohar. Her yeşimde yepedim, benim çap peygamberim. Adı adı da salavat getireyim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Alkışlıyoruz. Harika bir şiir. Bayıldım. Çok güzel okudun Elif'ciğim sen de. Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Doktor.
Doktorlar ne yapıyorlar?
Hastaları tedavi ediyorlar.
Hastaları tedavi ediyorlar. Elif de büyüyünce doktor olmak istiyormuş. Elif'i alkışlarla yerine alıyoruz.
Evet sevgili arkadaşlar, bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da stüdyomuzda birbirinden tatlı üç tane arkadaşımızla sohbet ettik. Çok keyifliydi. Hiçbir yere ayrılmayın, oyunumuzla devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da renkleri ve sayıları eşleştirme oyunumuzla devam ediyoruz. Oyun evime doğru yürürken ilk arkadaşım Ömer'i alkışlarla çağırıyorum. Ömerciğim, oyun evimizde renkli sayılarımız ve o renklerde halkalarımız var. Senin ilk sıradaki sayımızla başlayacağız. Kaç o sayımız? sekiz. Ne renk? Mavi. Evet, sekiz tane mavi halkayı toplayabilirsin. beş. Evet, takalım istersen ve sayalım aynı zamanda. Evet, yere düşenlerimiz var. Onları da topladı Ömer ve takmaya, saymaya başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Devam ediyoruz. İki tane mavi halkaya daha ihtiyacımız var. Sayımızla rengimiz eşleşsin. Evet. Devam ediyoruz. yedi ve sekiz. Çok güzel. Altındaki sayımız kaç Ömer? Bak hemen bir altında sayı. Bir altındaki sayımız altı ve ne renk? Yeşil. Yeşil. Bak en başta. Evet, yeşil altı tane halkamızı toplayalım, olur mu Ömer? Yeşiller nerede? Burada. Evet. İstersen takmaya başlayalım. Geri kalan sayımızı tekrar alabiliriz, halkalarımızı. Evet. Evet Ömer'cim, hadi takmaya başlayalım ve sayalım aynı zamanda. Yeşiller de hemen bak mavinin altında. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, çok güzel. Ömer'i alkışlarla yerine alıyoruz. Erva ile devam ediyoruz. Erva'cığım, şimdi ortadaki sayımızla devam ediyoruz. O sayımız kaç? yedi. Ne renk? Sarı. yedi tane sarı halkayı toplayabilirsin. Evet, bir tane daha alırsak tamam. Evet ve saymaya başlayalım takarken. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet, altındaki sayımız kaç? dört. Ne renk o renk? Pembe. Evet. dört tane pembe halkamızı toplayalım. Evet, takalım ve sayalım aynı zamanda. bir, iki, üç, dört. Erva'yı da alkışlarla yerine alıyoruz. Elif'le devam ediyoruz. Elifçim, bu sayımız kaç?
Altı.
altı. Ne renk o renk?
Tamam.
Pembe. altı tane pembe halkanı toplayıp alabilirsin.
İki, üç, dört, beş, altı.
Evet, hadi gel bakalım, takalım ve sayalım. Tek tek takalım Elif. bir,
İki, üç, dört, beş,
iki, dört, beş ve altı. Çok güzel. Peki altındaki sayımız kaç?
iki.
iki. Ne renk o renk?
Sarı.
Sarı. İki tane sarı halkayı alalım ve sayalım tek tek. bir ve iki. Elif'i de alkışlarla yerine alıyoruz. Nasıl buldunuz bu renkleri ve sayıları eşleştirme oyunumuzu? Sevdiniz mi?
Evet.
Çok güzel oynadınız. Kısa sürede renkleri ve sayıları eşleştirdiniz. Alkışlarımızı gönderiyoruz sizlere. Sevgili arkadaşlar, arkadaşlarımızla oyunumuzu oynadık. Şimdi hediye zamanı. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da güzel bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Gelen arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Güzel dakikaları geride bıraktık. Arkadaşlarımıza hediyelerimiz var. İlk arkadaşım Ömer'i alkışlarla yanıma çağırıyorum. Ömer, seni tanıdığımız için çok mutlu olduk. Böyle gelebilirsin. Gel böyle kameralara doğru dön. Gel yanımıza doğru gel Ömer'cim. Evet, Erva'yı alkışlarla çağırıyoruz. Erva, seni tanıdığımız için de çok mutlu olduk. Böyle Ömer'in yanına gelebilirsin. Ve Elif'i alkışlarla çağırıyoruz. Elif'ciğim, seni tanıdığımız için de çok mutlu olduk. Şöyle hep beraber ekran başındaki arkadaşlarımıza veda edelim. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek dileği ve duasıyla. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.